Arkadaşlar ben Hasan, bugün sana Yaşında bir tane map oynuyoruz. Şu gördüğünüz şu çapayı size daha sonra şey yaparım. Yeni sürümü falan gelmiş. Arkadaşlar ben de pek fazla hile yapmayacağım. Bir tek alacağım. Sadece nerede o? Bu. Başka bir şey almayacağım. Acıkırım diye falan aldım. Spawn tam acıkırım. Onun seslerini açacağım ya. Hiç ses yok. Elimizde misafir çok ses yapıyorlar. Bakayım. Ses yok. Azıcık şunu açayım, bunu birazcık da kısayım. Tane dropper'dan başlıyoruz herhalde. Hadi atlayalım. Allah! Ne ölmedim mi? <sighs> Ya abi ya. Ben pek fazla konuşma yapmam. Sonra bunalıyorsunuzdur. Çünkü ben de bunalıyorum. Galiba aşağıda lever var abi. Merdivenden yukarı falan çıkıyor diyeceğim ama. Ya. Ben spawn point alacağım, bekle. Teleport. Spawn. Aynen, spawn point'imizi aldık. Yarım kalp. Atla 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 atla. Ha galiba bu merdivenden oraya çıkacağız. Demir kapıyı atlamış olacağız. Galiba öyle benim anladığım. Aa, buton verdi. İyi. Aynen ya, biz bu butonu şey yapacağız. Çıkalım, çıkmış. Hadi hemen çıkalım yukarıya. Yürü yürü yürü. İleride bayağı bir abone olacağımıza inanıyorum. Enes Batur gibi Enes Batur şey hoşuma gidiyor ya. Hoşuma gidiyor derken videolar hoşuma gidiyor. <coughs> Bazen bazı YouTuber'lar bir şey fark etmiyor ya. Ona bir deli oluyor. Hemen yiyelim. Aha kulağım. Aa, o dropper kolay diyeceğim ama <laughs> değil. Baba ok işaretleri de var. <gasps> Abi. Nerede doğduk biz? Ama burada spawn point alacağım. Şunu çek şuraya. Set spawn point alalım. İki kere tıkladım, olur olmaz. Abi suya düşüp öldük. Bana hemen o zaman. Kolay da değilim. Orası dörtlü olsaymış kolay olacak mı? Bak biz buradan diyelim. Baksana şuraya. Ya! Yağmur başladı bu arada. Toku'dan full çekeceğim. Time morning çıkarsın, bunu açma. <coughs> Hadi. Ya. Ne. Hadi. Ya su efekti çıkıyor, görüyorsunuz değil mi? Hadi. Hadi hadi hadi. Ya neden ben? Bu şansı yaver valla. Dur, tam blok neresi? Tam blok burası o zaman. Şöyle gidiyoruz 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 ve hadi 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 hadi. Ya hadi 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 hadi. Aa! Tır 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 tır. Yaptım. Dur, dünya varmış. Buton nerede? Hadi şuraya çıkacağım. Fındıya buton. Tabii kafadan böyle gelmesin arkamıza. Böyle sıkı sıkı videolar gelecek. Bayağı video atacağım hatta. Depo dolana kadar video atmak zorundayım. Depo dolunca önceki videolarımı silmek zorunda kalıyorum. Böyle bir sorun var. Hemen kayboluyor benden bazen. Bakalım. Ben bunu yapmak istiyorum. Yapacağım, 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 hadi yapacağım. Ondan yapacağım, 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 yapacağım hadi. Bir açabilir miyim? Game mode'a girebilir miyim? Lütfen. Game mode istiyorum. Bu solluyor biraz. Ama sen düşüyorum ben. Tam bloğunu, tam blok. Burası. Adam bir de yanıma koymuş. Benim simetri bozukluğum var. Ne kadar hızlı basıyorum. Şu rezilliğe bakın. Kapatacağım. Bir tane süresi uzuyor ya. Ay. İşte bu kadar. <laughs> Ya. Başka bir şey yapamazdım ya. Ben annem bu kadar uzakta.
İskelet geldi. Hangi derseniz 0.13.1 sürümünde oynuyorum arkadaşlar. Allah'ım şu anki en son sürümüm. Elimde buton var sanıyorum. Böyle tıklıyorum. Aa, çok güzel parkur var. Aa, çok seviyorum ben böyle parkurları ya. Ciddi, ciddi sevmiyorum ama ben bunları çok seviyorum. Çıkış. Neredeyim ben? Başka map indirmişim. Hadi bunu oynayalım. Ne diyor? Oyunun kuralları. Blok kırma koyma. Peaceful. Tamam, ben peaceful. Then you can break button on craft. Butonları bulup koyabilirsin. Bilmem ne diyor herhalde. Joy. Map Maker Twitter'ını koymuş, bunu koymuş, bunu koymuş. Laura var bende. <laughs> Tamam, biliyorum. Ha, ben bunu biliyorum aman ya. Üf, bakın şimdi. Ya ben bunların hepsini buraya koyabilir miyim? İçeri köye koyacağım, bekleyin. Gire bak. Evet arkadaşlar, döndüm. Ama kazara videoyu başlattım ha. Şunu şuraya koy. Tamam, gir gir gir. Ya biz butonları kıracaktık mı? Ben de basıyorum gidiyorum, açılacak mı diye ya. Buraya buraya şuraya şu eşyaları boşaltayım. Aa, önceki bölümde et kalmış. Şöyle. Burada mı? Şurada değil biliyorum. Ona kağıt. Yok ona şey. Çok mu yaklaştım, bir şey dedi herhalde. Go and Aa, yine kağıt çıktı. Bu kağıtlar değersiz bana göre. Bir tek burası kaldı. Hadi. Ah, buton. You win diye. Sen kazandın, öyle bir şey diyor. Herhalde.
Burada buton yok arkadaşlar. Buraya biliyoruz, böyle gidiyoruz alayına. Hadi yürü. Nerede nasıl gidiyor? Şimdi 9 artı 10 19 abi. 21 değil 19. Yarım kalple kurtartıyor ama. Velet sorusu soruyor yani kaybolsam. Allah'ım bana sabır ver ya, bunlar ne ya? Videonun süresi 9 dakika. Hii. Dan diye portal nedir? Fix. <laughs> Yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm ve şu an her şey tamam. Şunu da şuraya koyalım. Tamam ama hayır, biz burayı böyle yakalım mı? Burayı yakalım ama şunları atacağım. Allah ölüyoruz. Neden gir? Kötü bir fikirdi. Tekrar giriyoruz. Şaka yaptım. Nether'da bir tane buton bulacaktık. Nether'daki butonu bulur bulmaz şey yapacağız. Merak olmuş hemen hemen video. Ay bana şaka. Ben ne diyorum? Nerede bu buton? Nerede açacaktım lan ben bunu? Aç kapı, aç kapı, gidiyoruz. Yürü. Ne diyor? His map. Ona da çok teşekkür ederiz. Bilmem ne. Evet arkadaşlar, iki tane map oynadık. İkisi de şeydi ya. Neyse boş ver. Hadi bir patlatalım. <laughs> Ama şöyle şurada TNT butona tıkla. TNT TNT. Koy koy koy, hadi koy koy koy. Böyle patlar şimdi bunlar. Tutuşmaya başlar. Baba görmüyor musun? Yandı bak, patlıyor patlıyor patlıyor. Evet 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 evet. Onun kafena kastı. Portal. <laughs> Seni ağzına ederim çocuk. Yan.
Üf üf üf, fena kastı oyun. Neredeyse patlamadı, sonra ben lag oldu. Aynen. Burada hiçbir iz bırakmayacağım. Burası yok mu? Burası. Of. Bu kadar TNT'ye bile katıyorsa hele ben bunu kendi ellerimle kırarım ben bunu. Ah, kır. Kır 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 kır. Aynen. İşte arkadaşlar benim de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.